Türk Telekom Arena'dan mutlu günler değerli futbol severler. Spor Toto Süper Lig üçüncü hafta mücadelesinde Galatasaray Kayseri Erciyesspor'u konuk ediyor. Arenada yine tribünler capcanlı, mükemmel bir atmosfer vardı. Galatasaray ilk haftada burada Mersin'e iki sıfır mağlup oldu. Sivas'ta Sivas'ı üç golle geçti ve üç puanla tanışmıştı. Erciyesspor ise ilk haftada Trabzon'a konuk oldu. üç sıfır mağlup oldu. Mersin'i konuk etti. Mersin'i iki bir ile geçti. İki takımın da üç puanı var. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. İki takım da sahaya çıktı. Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Muslera, savunmada Sabri, Şecu, Hakan Balta, Alex Telles. Orta alanda Selçuk İnan, Felipe Melo, Hamit Altıntop, Wesley Sneijder, Yasin Öztekin. İleride ise Burak Yılmaz. Erciyes kalede Zülfikar Özer, savunmada Özer, Boye, Mangane, Anıl Karayel, orta alanda Silva, Yasin Pehlivan, Serdar Gürler, İbricic, ileride ise Edinho ve İlhan Parlak. Maçın hakemi FIFA kokartlı Cüneyt Çakır. İşte Wesley Sneijder geçen haftanın yıldızı, iki gol atmıştı Sivas deplasmanında. Maç başlayacak az sonra. Erciyes maça başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Mangane, Yasin Pehlivan. Başlar başlamaz Türk Telekom Arena'da müthiş bir tribün desteği var Galatasaray'a. Silva, İbritic, İbritic, Hamit araya girdi. Melo, Sneijder tek top oynadı. Yasin sol tarafa döndü Alex Telles. Alex Telles, Selçuk İnan bir çalım attı Selçuk. Sneijder, Wesley Sneijder iyi döndü. Sneijder kaleye baktı. Savunma kapattı. Selçuk Hamit'e doğru müthiş top. Hamit iyi kontrol. Kornel. Galatasaray maça baskılı başladı. İşte Hamit Mangane'ye çarpan top kornere gidiyor. Sneijder köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray'da.
Wesley Sneijder yaptı ortasını. Burak Yılmaz. Savunma uzaklaştırdı. Edinho. Edinho. Serdar Gürler. Edinho. Anıl. Edinho. Edinho bir çalım. Edinho şimdi Serdar'a doğru. Serdar Gürler. İlhan Parlak'a doğru. İlhan Parlak iyi kontrol. Ceza sahasına girdi. Anıl'a oynadı. Hamit araya girdi. Şimdi Sneijder. Sneijder'den Burak'a doğru. Burak tek top oynadı. Yasin Öztekin. Yasin. Burak Yılmaz arkadaşlarına baktı. Kimse gelmeyince Sneijder'e döndü. Sneijder'den harika bir pas ama hızlı bir pas. Teyes'i düşündü orada. Evet, Erciyeslilerden çıktı. Cüneyt Çakır korner dedi. Sneijder köşe vuruşunu kullandı. Melo top döndü. Hamit, Hamit vurdu. Savunma uzaklaştırdı. Galatasaray yirmi dakikadır topu rakip alanda tutmaya çalışıyor. Erciyes gömüldü diyebiliriz. Şu dakikalarda Melo, Melo Sneijder'e doğru. Serdar Gürler kanat değiştirdi Serdar. Yasin. Selçuk araya girdi. Hakan Balta. Serdar Gürler. Yasin Pehlivan tek top oynadı. Serdar. Edinho ile geliyor Kayseri Erciyes. Edinho. Hakan Balta araya girdi ama Serdar'da kaldı. Erciyes Galatasaray yarı sahasına yerleşti dediğim anda Hakan Balta araya girdi. Şimdi Silva topu kazandı. Top kayıpları bu dakikalarda daha çok arttı. İki takımda da. Edinho, Yasin Pehlivan, Silva, Edinho. İlhan Parlak iyi pas yaptı Kayseri Erciyesspor. Selçuk araya girdi. Anıl atak devam edecek. Silva. Hakan Balta araya girdi ama bir türlü topu kazanamadı Galatasaray. Şimdi Serdar Gürler karşı karşıya kaldı. Muslera, Muslera. İki anda da topu kornere çeldi Muslera. Topu ilkten tuttu ama bir anda kaçırdı. Takım arkadaşlarına kızıyor Muslera. Köşe vuruşunu Senat İbrişiç'le kullanacak Erciyes. Ceza sahası dışına doğru Burak uzaklaştırdı. Şimdi Burak. Cüneyt Çakır Burak'a faul yaptın dedi. İlk yirmi dakikayı atlattıktan sonra son on beş dakikadır Erciyes topla daha çok oynuyor.
Hakan Balta. Şecu. Sabri. Hamit. Burak Yılmaz. Burak. Burak'tan top kaybı. Hamza Hamzaoğlu oyuncularına daha ofansif olmalarını istedi. İleri çıkın diye işaretler yapıyor. Şecu. Şimdi Melo. Sneijder'e doğru. Wesley Sneijder kaleye baktı. Sol ayak kaleci çıkardı. Burak top dışarı gitti. Kornel mi? Evet kornel. Sneijder sol ayakla vurdu. Kaleci çıkardı. Burak dönen topta. Erciyes'lere çarpan top kornele gitti. Sneijder köşe vuruşunu kullandı. Silva uzaklaştırdı. Taç Galatasaray'ın. Sağda iki top var. Şimdi Yasin diğer topu dışarı bıraktı. Alex Telles kullandı. Yasin terse döndü. Sabri iyi kontrol Sabri'den. Sabri o da terse döndü. Yasin Alex Telles bindirme yaptı. Alex Telles topu çekti Telles. Telles bir çalım daha atma düşüncesinde. Savunma karşıladı İlhan Parlak. Hızlı bir atak olur mu Edinho? Tek başına Edinho. Edinho iyi sakladı topu. Silva. Silva Sabri araya girdi. Sabri topu kazandı. Dediğim anda Cüneyt Çakır ilk yarıyı bitirdi. İlk yarıda golsüz beraberlik var. Galatasaray sıfır, Erciyes sıfır. İkinci yarıda birlikte olacağız. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz değerli futbol severler. Eski bir Galatasaraylı Necati oyuna girdi. İlhan Parlak oyundan çıktı Erciyes'te. Muslera. Şecu. Felipe Melo terse döndü. Alex Telles. Yasin. Yasin. Hamit de oynadı. Hamit iyi kontrol. Hamit. Hamit topu çekti. Melo. Savunma araya girdi Yasin. Anıl uzaklaştırdı şimdi. Edinho. Edinho Necati'ye. Sol tarafa oynadı. İbricic. İbricic. Edinho. Sabri araya girdi. Melo. Şimdi Wesley Sneijder. Sneijder. Yasin'le oynadı. Yasin tek top Burak. Selçuk. Alex Telles. Telles arkadaşlarına baktı. Sneijder. Sabri bindirmeyi yaptı. Şimdi Burak. Burak. Sabri ile oynadı. Sabri geriye doğru. Hamit. Hamit yaptı ortasını. Sneijder'e doğru. Savunma karşıladı. Selçuk. Burak. Burak. Burak'tan Hamit'e doğru. Hamit. Hamit.
Şimdi Burak bıraktı. Selçuk vurdu. Kaleci dönen top Yasin, top direkten döndü. Galatasaray gole çok yaklaştı. Atak devam edecek. Sneijder döndü. Sneijder. Savunma kapattı Yasin. Atak devam edecek. Yasin yaptı ortayı. Burak kaleci. Galatasaray çok tehlikeli geldi. Hamit, baskı var Galatasaraylılardan. Hamit. Şimdi Sneijder. Sneijder şut. Savunmadan döndü. Bir şut daha. Kornel. Bir oyuncu değişikliği daha. Drenthe oyuna giriyor. Serdar Gürler oyundan çıkıyor. Kayseri Erciyes'te. Bu dakikalarda Galatasaray çok baskılı oynuyor. Gole çok yaklaşıyor. Orta geldi. Şeyci vuramadı. Selçuk bıraktı. Melo şut. Zülfikar. Zülfikar bunu da çıkardı. Melo. Bir korner daha. Yasin Pehlivan oyundan çıktı. Mehmet Akgün oyuna girdi. üç oyuncu değişikliğinde yaptı Erciyes. Taç Galatasaray'ın. Alex Telles kullandı. Yasin. Melo. Melo. İyice kapandı Erciyes. Şecu. Yasin. Sol tarafta Alex Telles. Alex Telles. Selçuk da oynadı. Selçuk tekrar Telles'i düşünme çabasında ama top çok hızlı. Bruma ve Olcan ısınıyor Galatasaray'da ve oyuna girecekler şimdi. Oyundan Alex Telles ve Yasin, özür diliyorum Yasin değil, Hamit Altıntop oyundan çıktı. Drenthe. Yasin araya girdi. Bruma. Bruma. Bruma Yasin de oynadı. Yasin tekrar Bruma'ya doğru. Bruma terse döndü. Sabri tek top. Olcan. Melo. Olcan. Alta çıktı top. yetmiş yedinci dakikadayız. Golsüz beraberlik devam ediyor Türk Telekom Arena'da. Galatasaray ikinci maçında da henüz arenada golle tanışamadı. Bakalım son on dakikada gol bulabilecek mi Olcan? Bir korner daha. Zülküf Özer. İşte Melo'nun topunu böyle çıkarmıştı Zülküf. Sneijder yaptı ortayı. Selçuk bomboş. Top direkten dışarı çıktı. Selçuk İnan da gole çok yaklaştı Galatasaray.
seksen birinci dakikada Sneijder'in ortasında Selçuk'un kafası direkten dışarı çıktı. Baskı var Burak. Burak topu kazandı. Burak bıraktı. Bruma şut, savunma bunu da çıkardı. İyi kapanıyor. Etten duvar örüyor bugün Erciyes savunması. Zülküf yerden oynadı. Drenthe. Mehmet Akgün. Bruma kazandı. Bruma. Bruma. Bruma bir çalım. Bruma ceza sahasında. Bruma. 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 Yoktan var etti pozisyonu Bruma. Top ağlara gitti. Bruma Portekizli genç golü attı. İşte böyle sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Sola çok sert vurdu. Ve Galatasaray istediği, aradığı golü seksen altıncı dakikada Bruma ile buldu. Bruma Galatasaray'ı seksen altıda öne geçirdi Türk Telekom Arena'da. Bruma yine topla buluştu. Bruma, Bruma, Bruma oyuna girdiğinden beri çok etkili. Bruma, Bruma bu sefer sıyrılamadı. Bir anda kat etti. Boye'den sıyrıldı. Sol ayak. Ve Galatasaray seksen altıncı dakikada bir sıfır öne geçti. beş dakikalık uzatma süresi geldi. Edinho indirdi İbricic. İbricic çaprazda. İbricic açısını kaybetti şimdi. İbricic yaptı ortayı. Sabri uzaklaştırdı. Ve Cüneyt Çakır karşılaşmayı bitirdi. Galatasaray seksen altıda çok zorlandı bugün Bruma'yla. bir sıfır kazanıyor ve puanını altıya çıkartıyor. Erciyes ise üç puanda kalıyor. Gol seksen yedinci dakika Bruma. Böylece yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Gelecek hafta tekrar birlikte olmak dileğiyle. Mutlu günler değerli futbol severler.